Burası Transfer'in ikinci bölümündeyiz. İlk bölümde Donnarumma'yı, Ederson'u, Osimhen'i, Asensio, Skriniar'ı konuştuk. Bu bölümde de farklı konu başlıklarımız var. Bilgiler de vereceğiz. Ee, ama başlamadan önce bu bölüme beğenilerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Neospor'a hala abone değilseniz de abone ol tuşundan canlı yayınları ve band programlarımızı kaçırmayabilirsiniz. Sıcak bir gündem. Aziz Yıldırım'ın bir katıldığı toplantı. Şimdi sözü sana vereceğim abi. Sen oradaydın. Hem bizlere görüşlerini aktar. Hem biliyorsun e, yarın...
En önemli soruyu soracağım.
Hı.
Çok pardon, rol çaldım.
Yok. Tabii estağfurullah.
Adaylık şeyi aldın mı, havası aldın mı Aziz Yıldırım'dan?
Onu söyleyeceğim. Onu direkt söylemeyeyim.
Direkt söyle.
Çünkü ortada o.
Direkt, tam ortadaysa da direkt söyle.
Aday e, olmama oranını daha yüksek görüyorum.
Aday olmama oranı tam manşet bu. Aday olmama ihtimali daha yüksek
Daha
Ya evet,
görüyorum.
yüksek.
oranını demeyeyim.
Tamam.
Aday olmama ihtimali daha yüksek görüyorum.
Hmm. O zaman yarın da bir divan var.
Evet.
Ee, orada da Aziz Yıldırım gelecek mi gelmeyecek mi tartışmaları var. Sözü sana bırakıyorum. Gözlemlerin neler?
Şimdi oraya işte arkadaşların davetiyle gittim.
Hı hı.
O organizasyonu düzenleyenlerden.
Arkadaşların daveti ne ya? Sen Fenerbahçe'nin kendisisin. Davet edilmesen gitmeyeceğim mi yani?
<laughs> Hayır, şey, orada organizasyonu direkt düzenleyenlerden biri vardı. Ee, o, o beni de davet etmişti. Fenerbahçe iki bin otuz beş diye bir toplantı.
Hmm.
Ge- gelecek on yıla dair şeyler yani.
Hı hı.
Direkt esasında sadece bu seçime yönelik bir olay da değil. Hani oraya çıkıyor insanlar. Fenerbahçe'ye dair neleri daha iyi yapmalıyız.
Peki Aziz Yıldırım için yapılan bir toplantı mı bu? Yani bu toplantının içerisinde başka bir konuşmacı da geliyor mu mesela ilerleyen başka bir hafta?
Ee, Aziz Yıldırım konuşmacı değil zaten.
İzleyici gibi.
İzleyici olarak geldi.
Değil mi? Aynen.
Ee, daha önce de, daha önce de geçen aydakine de katılmış zaten. Yine bazı konuşmaları yansımıştı e, Aziz Yıldırım'ın sosyal medyaya.
Hı hı.
E, bu da yine öyle e, bizim gibi oturup izliyor ama bir noktada çok fazla Aziz Yıldırım'a teveccüh olunca o da bazı şeyler söylemek ihtiyacı duyuyor.
Hı hı. Konuşma gereği hissediyor. Aynen.
Yönetim cephesinden kimse oluyor mu bu toplantılarda?
Yok.
Oh, very delicious.
Daha çok mo, yok, daha çok muhal, muhalif Fenerbahçeliler.
Niye organize edildiğini anlamaya çalışıyorum da o yüzden soruyorum. Heh, tamam. Heh, şimdi.
Öyle tabii tabii.
Mevcut bir şey, ben de bir soru sorayım. Mua- mevcut adaylardan Başkan Ali Koç dışında bir e, o, onların ekibinden veya onlardan biri var mıydı?
Yoktu. Yok yok yani Saadettin Saran, e, Mahmut Uslu ya da Hakan Bilal Kutlualp'ten yani kendilerine yakın biri var mıdır?
Tamamen bağımsız bir olu... Ha. Tamam.
Vardır belki ama kendileri yoktu.
Ha, ama anladım.
Sadece Aziz Yıldırım.
Mahmut Bey aday olmadı zaten değil mi?
Evet.
Son tahlile.
Evet, o biraz şey gibiydi abi. Hani kimse çıkmazsa
Masa. Fenerbahçe sahipsiz
Ha,
noktasındaydı.
bırakmam
evet.
Aynen.
noktasında, tamam.
E, şu anda sadece aday olan Saran resmen. Bir de bir de Hakan Bilal
Hakan Berkut
Hakan Bilal Kutlualp bir de üç.
Kutlualp. Ama Saran biraz daha fazla hareketli götürüyor.
bence çekilecek.
Tabii tabii.
Bir, bir nebze.
Ben Hakan Bey'in çekileceğini düşünüyorum. Özellikle bu son bu Hakan Çalhanoğlu olayından sonra çok eksi yazdı kendisine yani.
Hoş olmadı bence de.
Evet, orada bayağı.
Fen-, Fenerbahçe başkanlık makamının ciddiyetine yakışan bir
Evet.
Evet.
tavır olmadı.
Oradaki olay şey değildi.
R T et edeyim değil.
Ee, olayı bozma falan değil de
Evet.
Tabii.
hani et etmesi falan, evet.
Sonra abi.
Neyse şeyi söyleyelim. İşte E, işte Fenerbahçe şunları düzeltmeli, bunları yapmalı. İnsanlar fikirlerini söylüyor. Bir noktada da Aziz Yıldırım'a seslenerek direkt ona yönelik siz diyorlar bize yol gösterici olun, liderlik edin. Aday olun'a getiriyorlar yani.
Tamam.
Aday olun diyorlar hatta. Getiriyorlar değil bu lafı, direkt söylüyorlar.
Hı hı.
O noktada Aziz Yıldırım'ın lafı şu oldu. Benim üzerimden konuşmayın, bana direkt konuşmayın.
Evet.
Ali Koç bıraktıktan sonra, bırakacak bir gün dedi Ali Koç. Ondan sonra e, ben de daha da yaşlanacağım anlamında dedi.
Hı hı.
Zaten şu anda da hani sürekli beni gündeme getirmeyin. Benim bu kadar uzun yıllar bunu, buna, e, bunu yapacak takatim yok gibi bir ifadesi de var orada.
Hı hı.
Hani çünkü sürekli beni söylüyorsunuz dedi. Kendiniz, kendiniz bir genç bulun dedi. Genç bir yönetici, başkan adayı bulun.
Yeni nesiller vurgusunu yapmıştı. Bir önceki toplantıda da.
E, vurgu, vurgusu. Yine, yine o vurguyu yaptı.
Evet, evet.
Burada sadece şunu da dedi ama. Bu, bu seçim için konuşuruz dedi. Yani ben olurum, o olur. Hani yüzde yüz kapıyı kapatmadı ama kapıyı hafif açık, e, hafif açık bıraktı.
Ama yüzde yüz de açmadı. Hmm. Tamam.
Buradaki şey şu. Yani bu seçime konuşuruz deme, demesinde daha çok hani siz artık bir harekete geçin diyor. Bence benim aldığım şey şu. Esasında kendisinin çok fazla bir e, illa başkan olayım diye bir şey yok.
İsteği yok.
Hırsı yok şu anda. Onu gör, öyle hissediyorum.
Tamam.
E, daha çok ne kadar destek bulduğuna göre değişebilir bu.
Tamam. O zaman hızlı hızlı soru cevap gideceğim.
Tamam.
Yarın divanına bekliyor musun?
Aynen. Şimdi orada da e, duyduğuma göre e, özellikle Erol Bilecik'in istifasından sonra e, ya ben gelmesem de olur noktasına gelmiş.
Hmm, duruldu mu? Tamam. Güzel.
He, onun için gidecekti.
Güzel bilgi.
Evet. Erol Bilecik'in istifasından sonra hani zaten istifa etti.
Malum. Hmm.
Ben artık e, katılmaya da bilirim noktasına gelmiş.
Hı hı.
E, ben katılmasını beklemiyorum ama bu benim sadece duyumum yani. Pat gelebilir ama bence yani katılacak olsa ben daha enerjik, daha şey girişken bir konuşma ve şey beklerdim Aziz Yıldırım'dan. Çünkü kendisine çok fazla gelince hatta dedi hep benim üzerimden konuşuyorsunuz, benim üzerimden konuşmayın dedi. O noktada bu seçimde ben olurum ya da o olur demesi de yani belki tek aday olmayı düşünüyor ya da belki Ali Koç'un girmeme ihtimalini düşünüyor ya da hani demişti ya on altı bin üzerinde e, imza toplanırsa e, girerim. Bence çok net şekilde kazanacağını görürse girer.
Girer. Bir sorum daha var. Ee, şöyle çıkarım yapanlar da vardı. Özellikle son seçimi kaybettikten sonra sanki artık danışma meclisi gibi bir görev, yani danışma meclisi gibi kullanıyordu sanki onu Ali Koç. Çünkü çok fazla buluşmalar oldu. Sonrasında Acun Ilıcalı'nın istifası vesaire. Hani gizli bir koalisyon. Sen bu havayı seziyor musun?
O kadar yani onu o kadar seziyorum. Ya şey mesela on altı binden on altı bin küsür imza istemesi aslında e, Ali Koç'un lehine olabilecek bir şey. Çünkü o kadar imza hayatta toplanamaz.
Ama o şey de demek canım yani beni artık seçime sürükleyip durmayın.
Ha.
Hı hı.
Ya benim arkamda durun, gelin beni başkan yapın ya da benim adıma artık şey
Tabii tabii.
Şey yapmayın.
Tabii işte o yüzden garanti seçeceğini görürse girer.
yapmayın yani hani.
Bu da bence şey çok belli oynayacak. Fenerbahçe'nin bu dönem e, oynayacağı Avrupa maçları ve lig maçları.
Tabii. Çok önemli. Ee, yarın divan var. Ali Teke...
Bu arada şu bakın şöyle de bir şey var.
Heh.
Sözünü kestim.
Estağfurullah.
Ee, şöyle bir denklem de var. Şimdi orada Saadettin Saran aday olursa e, Ali Koç, Saadettin Saran,
Oldu zaten.
Ha doğru.
Aziz Yıldırım o noktada şimdi Saadettin Saran'la Aziz Yıldırım arasındaki çekişme çok daha büyük.
Evet.
Evet.
Saadettin Saran da şöyle bir hata yaptı bence son açıklamasında.
Eski yönetime.
Ee, eski başkanı uğraşıyor, diyor ki Galatasaray en çok Galatasaray e, şampiyonluğu görmüş başkan ifadesiyle Aziz Yıldırım'a e, bir sataşma o.
Evet. Evet.
E, bir kere şimdi sen Aziz Yıldırım taraftarlarından da oy alma, oy alman gerekecek başkan olmak istiyorsan. O bence stratejik bir hataydı.
Tabii canım.
İkincisi haksızlıktı da. Çünkü ben her zaman diyorum.
E, herhalde haksızlık abi. Yani herhalde en uzun süre o adam başkanlık yapmış.
Efendim?
En uzun Beşiktaş şampiyonluğu gören de odur ki zaten.
Matematiksel olarak da
Evet yani hani.
Ha, ha, hayır ben
zaten aynen.
Böyle saçma şey mi olur ya? Bu nasıl eleştiri yani?
şuradan da ben üç Temmuz hem öyle diye diyebilirsin. Ben şuradan da giriyorum. üç Temmuz da çok şey değiştirdi.
üç Temmuz yaşandı. Tabii canım.
Sen üç Temmuz'a kadar beş Fenerbahçe'nin de beş, Galatasaray'ın da beş.
Ya
Aziz Yıldırım'ın sezon
aynen.
Bir de abi Aziz Yıldırım'ın başkanlığı doksan altı iki bin dönemine denk geliyor.
başından yönetti.
O takıma denk geliyor
Tabii.
Ha, en
yani hani.
Tabii canım.
iyi, tarihin en iyi Türk takımıdır muhtemelen o.
Evet, aynen
Kulüp
O, o
öyle.
takımlarında.
seriyi de bozan yine Aziz Yıldırım'dır bu arada.
Evet bu arada inanılmaz bir
Ve tabii canım,
iki bin iki bin bir
şey o seriyi
tabii canım iki
Mustafa Denizli.
bozmak zaten yani.
bin iki bin birdeki Galatasaray Fenerbahçe kadrosuna bakın.
Tabii.
Yani yine çok büyük şey fark var.
Tabii çok büyük farklar var. Bir, bir de şu var abi, sizin <laughs> rakibiniz Ali Koç ki Aziz Yıldırım'la ne alakası var konunun ki?
Heh. O şey.
Evet.
Mesela o durumda diyelim Aziz Yıldırım, Saran, Ali Koç girdi. Saran'ın da ciddi bir desteği olduğunu görüyor. O zaman o noktada ne yapar mesela? Kendi mi girer, Ali Koç'a mı destek verir?
Ha der ki atıyorum sade ikisi de olmasın, belki ben ona rağmen yine gireceğim vesaire gibi.
Ya da belki Saadettin Saran olacağına Ali Koç kalsın da diyebilir.
Daha evet.
Bilemezsin. Çünkü aralarındaki şey bayağı yüksek gerilim. Ve ben e, bir de şu var. Yarınki toplantıya da gelmezse Aziz Yıldırım, ya ne zaman artık hani kendi hani iki aydır insanlar Aziz Yıldırım bu hafta çıkıyor, Aziz Yıldırım şu hafta çıkıyor diyorlar.
Hı hı.
Çıkmıyor abi. Öyle bir kendisini göstermedi yani şu ana kadar.
Evet.
Seçimi kaybettiğinden beri çok net somut bu anlamda bir adım atmadı. Onu da söyleyelim. Yarın yine hatırlatalım, divan kurulu toplantısı var. Biz de Ali Teker'le birlikte orada olacağız. Gelişmeleri oradan takip edeceğiz. Orada da Saadettin Saran gelir mi? Diğer başkan adayları gelip konuşma yapacak mı? Onları da takipte olacağız.
Saadettin Saran da eksiyor ve fazla böyle derneklerle görüşmüyor, çok dokunmuyor yani insanlar.
Camiaya çok uğramayan biri bu arada. Evet, evet.
İnsanlar sadece bakın şimdi kongre üyeleri sadece şampiyonluk kazanmış falan değil. Bir başkan gelip sana dokununca, selam verince, iki hal hatır sorunca o bile etkiliyor insanları. Bu da normaldir. Yani bir insanın seninle temas kurması da önemli bir şey.
E, nacizane bir numaralı şey bu olmamalı.
Tabii ki bir numaralı değil ama bunu da yapman lazım.
Ama evet bu doğru. Bu gerçekten var ama evet.
Yani milletvekilleri bile seçimlerde bir sürü partiden insan var ama gidiyorlar kahveleri dolaşıyorlar.
Yani güldüğümüz şeyle tabii tabii. Ya e, maalesef şu havuz vaatleri falan maalesef evet ya insan <laughs> bazı kongre üyeleri buna göre oy veriyor gerçekten.
Yani.
Abi günün sonunda dernek dernek.
Aynen öyle.
Evet, dernek yani.
Bir ya dernek yapısı var ortada.
Aynen.
Aynen.
Üyesi var. Bir dernek yani.
Evet.
Tabii ki çok büyük bir futbol kulüpleri bunlar. Topluma mal olmuşlar. Milyonlarca taraftarları var. Ama günün sonunda bir dernek ve orada bir dernekçilik faaliyeti dönüyor.
Hı hı.
Ve hakikaten de şey bir dernek gibi. Genel kurullar bir dernek gibi işliyor. Yani
Mesela orada çok duygusal bir konuşma, bir de Aziz Yıldırım döneminde de zaten çocuk kulüpteymiş. Kürekçi mesela. Oradaki böyle en duygusal konuşmalardan birini kürek takımında, eski kürek takımının bir sporcusu yap- yaptı.
Hı.
Şimdi bizim sokaktaki taraftar, yani sokakta standart bir taraftara gitsen kürek ne der falan.
evet.
Tabii.
Ama kürek mesela bu Galatasaray Fenerbahçe'de acayip bir önemi var.
Orada başka bir anlam ifade ediyor. Tabii.
En Galatasaray-Fenerbahçe rekabetinin yoğun yaşandığı branş Türkiye üzerinde küre inanılmaz bir şey yani.
Kürek.
Yani acayip bir kulüpçülük var bak.
Hı hı.
Evet.
Aralarında böyle mesela çocuk diyor ki ben Galatasaray'dan istediler gitmedim diyor. Mesela futbolcular <laughs> gidebiliyor.
Tabii. Daha da rekabet yoğun.
Kürekçiler arasında daha şey olabiliyor bazen.
Ee, durum bu. Bakalım göreceğiz. Ee, Galatasaray'da aslında başka bir soru sormak istiyorum bu arada. O da çünkü soru işareti. Şimdi Osimhen geliyor dedik. Bir Donnarumma ilgisi var.
Evet.
Ee, sorum şu. Şimdi stoper ismi de geçiyordu.
Hı hı.
Ee, orta sahada hani Enzo Milyo'lar vesaire geçti.
Hı hı.
Galatasaray kaleci ve forvet transferini bitirdikten sonra ilk sorum şu. Bir, hangi mevkiye gider ilk olarak? İki, gideceği mevkide harcayacağı maliyetler yirmi milyon eurolar seviyesinde değil de artık daha düşük olur mu sence?
Ee, öncelikle stopere gider.
Tamam.
Maliyeti ne olur bilmiyorum. Çünkü şöyle olacak. Şimdi Galatasaray forvet ve kaleci transferini bitirdikten sonra bir frene basacak.
Hı.
Bir bakacak. Yani özellikle elde giden oyuncular, elden çıkarılması beklenen oyuncularla ilgili çalışmalarını yapacak. Oradan beklentinin üzerinde bir gelir elde eder. O zaman daha pahalı bir isme yönelir mesela. Atıyorum bonservis kazanır Frankowski'den. Zarar etmeden işte aldığı paraya atar.
Hı hı.
Yelert'e bir teklif gelir. Atıyorum şimdi yani yok da. Hani Yelert'e bir bonservis teklif gelir, aldığı paraya bırakır Galatasaray falan. Bu fırsatlar çıkarsa Cuesta'ya mesela atıyorum Meksika'dan yine sekiz milyon euro verirler falan. Hani olmayacak şeylerden bahsediyorum bu arada. Hani, e, Nelson Ali Tekin'in haberi.
Nelson?
Ben de onunla konuştum. Samsunspor görüşmelerine devam ediyor hala Galatasaray'dan kiralık oynamak için. Çok ilginç tabii yani Nelson Galatasaray'da oynamak istemeyip Samsun'a evet diyecek duruma gelmesi. İşte abi değeri gelen oyuncuyu satmayınca böyle oluyor.
Evet.
Kaçıncı örnek yani.
Hı hı.
Orada Galatasaray yönetimi yeniydi. Hem Marka hem Nelson'u satmayayım dedi. İhale bana kalmasın dedi. Dursun Başkan'ın ilk başladığı yönetim, Erden Timur'ların falan. Ee, bak şimdi kiralık gönderdiğin kimsenin yüzüne bakmadığı bir oyuncu haline geldi Nelson.
Tabii tabii.
Ee, rezalet bir profesyonelmiş. Gerçekten Kuzey'in hakkını bu kadar vermeyen bir futbolcu ben hayatımda görmedim yani.
Bir de evet Kuzeyli ya. Genelde onlar şey
E şeye
Evet doğru ya.
olur yani.
o ön yargılar ya ön yargıymış yani o.
Ön yargı işte onlar.
Yani gerçekten hani çok ilginç bir çocukmuş Nelson.
Abi enteresan. Ama şeyden belliydi oyuna.
Ama yazık ediyor kariyerine.
Tabii canım daha genç yaş.
Ya bir Davinson Sanchez geldi diye rekabetten kaçıp kariyerini getirdiği noktaya bak.
Ve Davinson'u da aslında dönem dönem gerçekten kesti. İkinci şampiyonluğun son haftalarında Okan Hoca tercih yaptı ve Nelson'u kullandı aslında.
Tabii ki ve artık Davinson sinirlendi. Davinson'a sordular. Okan Buruk'a sorun ben sakat falan değilim dedi. Hatırla yani hani Nelson'u kesmedi.
Evet evet. Bir kriz çıkmak üzereydi az kalsın.
Ee, ama ona rağmen kariyerini buraya getirdi. Kendi bilir yani ona yapacak bir şey yok. Stoper olur soruna cevap olarak da.
Stoper.
Ee, ama maliyetlerini bilmiyorum.
Maliyette satışa bağlı.
Yani nasıl bir fırsat çıkacağı. Ama maliyet konusu şöyle. Sonuçta e, opsiyonlu kiralama gibi ya da zorunlu kiralama gibi seçenekler de var.
Hmm.
Yani illa gidip parayı verip almak durumunda da değilsin.
Hı hı.
Pahalı bir oyuncu alırsın ama zorunlu işte Beşiktaş Orkun Kökçü gibi alırsın. Mesela seneye ödersin falan gibi opsiyonlar da olabilir.
Hı hı.
Orada Akanji için görüşmeler var falan, bir nabız yoklanan başka oyuncular da var stoper konusunda. Galatasaray alacak stoper ama bir önce göndereceklere bir bakıp ona göre şekillendirmek istiyor kadroyu. Çünkü çok yabancısı var.
Tamam. Programı kapatmadan önce ufak ufak bir soru cevap o zaman. Akanji şu anda görüşmeler devam ediyor.
Görüşme var ama daha sıcak bir durum yok.
Tamam. Milyo.
Enzo Millot mu?
Enzo Millot. Atletico Madrid iddiaları var.
Ee, yok. Galatasaray'ın bu dönem bir şey yok, girişimi yok.
Tamam. Ahmetcan Kaplan herhalde olumsuz artık.
Yok, evet.
Arda Ünyay'ın performansıyla belki doğru orantılı.
Yok, hiç yok. Zaten Okan Hoca söyledi zaten, yok gündemimizde.
Evet, kendisi de söyledi. Bu kadar herhalde. Şu an düşünüyorum Galatasaray'da başka. Ha, Coman iddiası vardı. Şu an için böyle bir girişim ben de pek zannetmiyorum.
Yok.
Çünkü Barış Alper meselesi.
Yani Barış giderse belki gündem olur ama ben ona da karşıyım.
Evet.
Barış giderse kesinlikle genç oyuncu alınmalı. yirmi üç yaş kontenjanına uygun oyuncu alınmalı.
Kesinlikle. Çünkü onu hep konuşuyoruz. on iki artı ikiyi sağlaması lazım.
Evet. Bir de aset kalmıyor.
Evet.
Yani en satılabilir oyuncunu gönderiyorsun.
Senin ilk tercihin stoper mi olur?
Stoper olur.
Tamam. Aynısını Fener için yapacağım. İlk tercih Asensio, Skriniar'ı bir kenara koyuyoruz. Mourinho'nun istediği profiller de belli. Sol orta, sol kanat, orta saha, stoper diyor.
Hı hı.
Herhalde Skriniar'dan bağımsız bir stoper diye anladım ben.
Şikri ha.
Bilmiyorum gerçi. Senin ha tamam.
Yok ben öyle anlamıyorum onu. Skriniar'dır o.
Tamam, senin ilk önceliğin hangisi olur Fenerbahçe'ye?
Skriniar Asensio'dan sonra.
Şimdi onlardan sonra aynen.
Orta saha olur ya.
Orta saha. Tamam. Orada birçok isim de çıktı ama artık Çaka çıktı, Bissouma vesaire. Bissouma da gündemde değildi. Ee, orada mesela adı çıkanlardan en çok istediğim Bissouma mıydı?
E, Bissouma.
Tamam. Sol tarafa da bir e, istek olarak hızlı bir kanat oyuncusu istediği söyleniyor Jose Mourinho'nun.
Ya Kerem Aktürkoğlu bile olurdu ben mesela Fenerbahçe'ye.
Oo, ister miydin?
İsterdim ya.
Kerem.
Beşiktaş olacak gibi duruyor. En azından.
Evet, şu an Pedro Almeida'nın da haberi bitmek üzere. Yani
Ben çok uzun süredir o Beşiktaş flörtünden şeyim. Çünkü yakın çevresinde de Beşiktaş'la ilgili sözleri var Kerem Aktürkoğlu'nun duyduğum kadarıyla. Fenerbahçe'yi de kabul etmediği, nazikçe reddettiği söyleniyor. Hani Galatasaray tepkisinden dolayı biraz.
Beşiktaş'a giderse o tepki olmayacak mı?
Aynısı olmayacak.
E tabi.
Aynısı olmaz tabii.
Direkt rakip yani şey olarak.
Ee, Kerem çok önemli bir oyuncu. Türkiye Ligi'nde her zaman hatta Avrupa maçlarında da bence etkili olabilen bir oyuncu.
Oldu Şampiyonlar Ligi'nde bayağı etkili oldu
Evet.
Tabii canım.
Galatasaray.
E, Kerem bence çok doğru bir transfer olur Beşiktaş için. Beşiktaşlar da bence daha ilk maçtan e, yuhlamaları falan bence çok iyi şeyler değil.
Bence o oyunculardan ziyade camiaya mesaj yani. Bunları gönderin, daha iyilerini alın mesajıydı yuhlama.
Bilmiyorum ilk maçtan
Ben Beşiktaş'ın Solskjaer konusuna tercih yapması gerektiğini düşünüyorum ayrıca.
Daha ilk maçtan.
hoca hoca konusu
İlk maçtan. Abi içeride Shakhtar'dan dört yeme ya. Yiyemezsin abi ya. Böyle bir şey yok abi. Ya tamam eksiksin falan, yapılmamış transfer de. Baba Abraham gelmiş.
ama bir
Rafa Silva var. Efendime söyleyeyim Orkun gelmiş.
Beşiktaş üç tane yabancı hoca, Portekizli hoca vardı ilk.
<clears throat> Evet.
Fernando Santos, Van
Santos, sonra e, Van
Dedem.
Bronckhorst, şimdi de şey e, Solskjaer.
Bronckhorst. Yani habire hoca göndererek çözüm olmuyor bence.
Ama abi yemedi Shakhtar'dan dört ya. Çok skandal bir şey Shakhtar'dan dört yemek yani içeride. Çok skandal yani.
Yani Sergen döneminde de e, Sergen Yalçın
O da skandaldı.
Şey o tabii canım o sıfır çekmişlerdi zaten.
döneminde de çok kötü başlamışlardı Avrupa'ya. Sonra şampiyon bitirmişlerdi.
Ha şey diyorsun sen.
Yo yo ilk şampiyon oldu sezon.
Rio Ave'ye elenmişti.
Rio Ave'ye eğlendiklerinde.
Tek o zaman pandemi sebebiyle tek
Evet evet.
Abi o şampiyonluk zaten nasıl geldi belli değil.
maçtı.
Yani burada şey bir ithamda bulunmuyorum. Yani hani <laughs> çok gezegenler hizalanarak Wellington'un performansı,
<laughs> Çok sıkı.
Hmm.
N'Sakala'nın performansı falan olmayacak işler oldu yani.
Larin.
Hani çok şanslı bir sezonuydu o Beşiktaş'ın, gerçekçi olmak gerekirse yani.
Kyle Larin çok garip performans göstermişti.
Bu arada siz e, ikiniz de e, Mourinho üç, gerçi hala dönebilir de dörtlü oynayacak demiştim ben.
Onu evet
Orada
Transferler onu gösteriyordu ama dörtlü herhalde.
valla
Ben de ikna oldum
evet
vallahi ben evet ben çünkü üç maç
dörtlüye.
dörtlü oynayacak.
üst üste hiç dönmedi üçlüye bu arada.
Evet hiç dönmedi.
Bir dakika bile dönmedi
E,
Evet.
mesela.
ve şey de sevdim. Ön tarafta baskı oyununu artık oynatıyor yani. El,
Ben de son o zaman şöyle söyleyeyim. Bu baskı oyunuyla ve dört üç üç oynayacaksanız da bu takımın en kritik oyuncusu Sebastian Szymański olur.
Szymański kesinlikle
Satılması teklif dahi edilmez. Ha şunu diyebilirsiniz. Yeterli, yetersiz ayrı bir konu. Eğer yetersiz diyorsanız da onu satıp onun profilinin aynı profilde olup daha iyisini alırsın. O başka.
bir şey söyleyeyim mi? Onun profilinin daha iyisini kaç milyon euroya alırsın?
Ama ha, tabii o tartışılır.
Şunu da söyleyeyim. En-Nesyri'yi de ben e, ha bu arada Jhon Duran'dan da büyük iki kelime e, bahsedelim.
Tabii.
Yani ilk maçı için e, gollerinden çok özellikle ilk golündeki vuruşu herkes çok şey yapmış.
Aynen.
Ben vuruştan çok ilk topu kontrolünü çok beğendim. İkinci golde de topu ilk aldığında ceza sahasının bir köşesinden diğer köşesine e, şey paralel pas atıyor. Hem oradaki Mimovic attığı pas.
Tamam.
Sonra Mimovic tekrar içeri atıyor.
Aha.
Yani oyun görüşü de iyi bir oyuncu. Sadece hani son vuruş değil, oyun görüşü de iyi bir oyuncu. E, tabii daha çok erken ama e, umutlu şeyler gösterdi. En-Nesyri'yi de ben bu takımda şimdi En-Nesyri'yi otuza kırka satsam bile otuza kırka aynı oranda bir oyuncu yani kaça alabilirsin mesela En-Nesyri kadar gol katkısı yapabilecek bir oyuncu kaça alabilirsin onu düşünmek lazım. Hani anladın mı?
Anladım yani şey o, o performansı verecek ve o fiyata
Verecek bakalım. Hani o millet çok şey yapıyor da gol gol sayısı gayet iyi. Oyun içinde etkisi tamam tartışmalı. Ama onu da iyi düşünmek lazım.
bence bu sene çok hani bir numaralı plan.
Yedek mi bırakacaksın En-Nesyri'yi?
E zaten o ya, ha şey üç üçlü de oynayabilir bu arada.
A plan bence Duran olacak zaten.
En-Nesyri'yi de sağ tarafında oynatabiliyor. Sağ tarafta oynattı.
Neyi?
İleri üçlünün sağında.
İdeal değil.
Bunu sezon içerisinde oynatırsa e,
Onu yapma. Onu yapma. <laughs> Onu yapma.
Ya neden Göztepe maçında ilk oynadığı maçlardan biriydi.
Tamam katılıyorum ama o çok sağlıklı bir yöntem değil bence.
İki gol atmıştı yine sağdan. İyi, Fenerbahçe ileri üçlüsü çok birbirini yer değiştirerek oynuyor.
Katılıyorum. Ama Asensio da geliyorken ben sağ önü Asensio'ya yazıyorum.
Yani öyle iyi, bu arada yedekte olur abi. Yedekte lazım yani.
pahalı bir yedek yani ben
Ee, bakalım.
E, Icardi de, Icardi yedek olmaz mesela Galatasaray'da.
satabiliyorsam satarım. Olmaz.
Icardi'nin bence yedek olması daha hayırlı olur Galatasaray'a bu sene.
Bakalım.
Olmaz. Icardi Galatasaray'da yedek olmaz.
Ya, ha, ben de o düşüncedeyim. Yani şey değil, daha iyi olmasından değil.
Hangisi düşünüyorsun?
Icardi kolay kolay yedek olmaz Galatasaray'da.
Bu arada o şeyde katılmıyorum ya.
Şey anlamında söylemiyorum.
Yedek olursa daha iyi olur kısmına. Galatasaray dört dört ikiyi de çok rahat oynayabilecek bir kadroya sahip yani.
Bakalım. Zaten Osimhen transferinden sonra
Çok rahat oynar. Ligde dört dört iki oynayamaz Galatasaray diyebileceğim bir noktada değil yani.
zaten Osimhen transferinden sonra bu en çok konuşulacak konu olacak bence Galatasaray'da. Kadro şekillenmesi nasıl olacak? Okan Hoca'ya da büyük iş düşüyor. Ee, ağzınıza sağlık.
Senin de.
Güzel bir program oldu.
Sağ olsun.
İzleyicilerimizden tekrardan konuştuğumuz konularla alakalı yorumlarınızı bekliyoruz. Fenerbahçe seçim gündemi, Galatasaray'da öncelik hangi isim olmalı, Duran, En-Nesyri, Talisca bu takımda oynar mı vesaire hepsini aşağıda bekliyoruz. Ee, tabii ki, tabii ki.
Bir şey daha söyleyebilir miyim? Fenerbahçeli kardeşlerime de buradan rahat olsunlar. Ben hiçbir zaman söylediğim şeyden geri adım atmam. İsten, istenilen kadar yani kim ne kadar tepki verirse versin ben doğru biliyorsam o noktada geri adım atmam.
Tamam.
Yani bu birçok insan için de geçerlidir de o yönde birkaç mesaj okumuştum. Hani şey üzerine yok ben atmam geri adım.
Çağrı Çobanoğlu raconları.
Yok canım racon değil estağfurullah.
Bölüm bir <laughs> öyle oldu.
Editler yükleniyor.
Aynen. Kurtlar Vadisi şeyi gibi. Serkan Akman'a selam olsun. Tekrardan bir başka Burası Transfer bölümünde görüşmek üzere.